Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, B Gamers'tan herkese merhaba.
Ben herkese merhaba. Arkadaşlar şimdi biz çok kötü bir şey yaptık.
Evet, hem de çok kötü. Eğer bizden isteyen, video isteyen kişiden çok özür dileriz. Çok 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 özür dileriz.
Gerçekten çok özür dileriz ve gerçekten çok üzüldük.
Evet. Evet.
Videoyu çektik ama sesi yapmamışız.
Öğrenici. Evet, ses gelmemiş yani. O yüzden ilk bölümümüz yaptığım...
Ya o yüzden mahvoldu ve emin olun hile yapmadık.
Evet. Evet.
Şimdi yaptıklarımızı tanıtalım.
Evet.
Öyle uzun bir şey yapmadık. Bölüm zaten çok sıkıcıydı emin olun.
Evet. Evet.
Ya ben izlesem uyurdum.
Aynen. Acaba bizim yemeğimiz yok.
Böyle şeyler yaptık.
Ay.
Yani sadece konuşmamız iyiydi.
Bak. Bakın. Şimdi ağaç kestik. Evimizi yaptık. Madene gittik.
İddiaya girdik şuradaki dev ağacı kesme iddiası.
<laughs> Evet.
Ve iddiayı ben kazandım beyler.
Bakın.
Ağacın tamamı döküldü.
Şurada iki mi e, şöyle şuraya kadar.
Daha büyük bir ağaç gördüm.
Şuraya kadar böyle ağaç vardı. Şuradan şuraya kadar.
Ben o ağacı keselim dedim.
Ve o,
Hepsi dökülür dedim. Döküldü.
ben de dökülmez dedim. Ve o bunlar da burada.
İmkansız dedi.
Bir altmış dörtlük bir de yirmi dörtlük çıktı. Yani bir de bunları plank'e çevirirseniz siz düşünün.
Of. Her neyse. Şimdi biz bugün ama bu sefer emin olun sesli bir part gelecek.
Yani kısaca böyle bunları yaptık. Evet. Kesinlikle sesli olacak.
iki. Ama bugün altı tane çekmemiz lazım.
Evet, ikinci part olacak.
Yani altıncı parta kadar gelmemiz lazım.
Hatta bunun
Bugün altı park, parta kadar geleceğiz arkadaşlar.
evet.
Partı sınırsız. Part yazmayalım ama. Bölüm yazalım.
Bu bundan sonraki video herhalde bölüm iki olur.
altıncı bölüme kadar geleceğiz.
Ya da bölüm bir yazarız.
Bölüm iki yazalım.
Bölüm iki yazalım, evet. Yani
Ama karıştırırlar. Bölüm bir yazalım. Bugün bölüm beşe kadar geleceğiz arkadaşlar.
evet, bölüm bir yazalım. Evet. Çok şanslısınız.
Ve hiçbir kanal bu kadar yüklemiyor.
Çünkü beş video. Evet.
Yanlış bir şey yaptım. Ses açayım.
Ve hepsi şey olacak.
Tamam. Ve en güzeli. Dun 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 dun. Ve ben yanlışlıkla F on ikiye basmış oldum.
Sen.
Basmamışım. F on ikiymiş o.
Evet, sıfır iki.
Ve sen F dokuza bas. Evet devam ediyormuş ya.
Evet, devam ediyoruz hocam.
Q'ya bas. Ruby Saplingleri sizin için yağdı beyler.
Her neyse. <laughs> E, ikinci hardcore bölümünde aslında bir olacak.
Hardcore diyelim abi. Hardcore.
Hardcore. Hardcore bölümünde.
Bölümün ismini de bu kısmı koyalım.
Evet.
Hardcore. Süper.
Hardcore özür dileriz olur. Her neyse arkadaşlar, daha çok uzatmayalım. Bu bölümün sonuna da geldik.
Hardcore. Ve bugün bölüm beşe kadar geleceğiz.
Her neyse, bu bölümün de sonuna geldik.
Allah'ım. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz.
Hoşçakalın.